Podcast dinle.
Bugün 15 Haziran Perşembe, ben Zeynep Gülalp, haberlerle yayındayız. Kabine toplantısı sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimle birlikte parlamenter sisteme dönüş tartışmalarının sona erdiğini söyledi. Erdoğan görev süreleri boyunca yeni ve sivil bir anayasa için çalışacaklarını kaydetti. Hükümetin önceliğinin deprem bölgesi olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı 11 yerin daha sanayi sahası ilan edildiğini açıkladı. Beştepe'de Ekonomik Koordinasyon Kurulu toplanıyor. Toplantı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığında yapılacak. Saat 10'daki toplantıya Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan da davet edildi. Asgari ücrete ara zam için kritik toplantının tarihi belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türk İş Başkanı Ergün Atalay ve TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol'la pazartesi günü saat 14'te asgari ücret için bir araya gelecek. Memur Sen, memur maaşlarına yapılması beklenen düzenlemeye ilişkin açıklamalarda bulundu. Açıklamada 22 bin liraya çıkarılması beklenen en düşük memur maaşına %6 toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkının da ayrıca eklenmesi gerektiği belirtildi. Fed piyasaların merakla beklediği faiz kararını açıkladı. Mart 2022'de başlayan faiz artırım süreci sona erdi. Politika faizi son 16 yılın en yüksek seviyesi olan %5-5,25 aralığında sabit kaldı. Fed Başkanı Powell enflasyon hedefine ulaşılması için bu yıl ek faiz artışları olabileceği sinyalini verdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçim sonrası başlayan değişim tartışması sürerken Ankara'da kritik bir görüşme gerçekleşti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu değişim tartışmasını başlatan isim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla bir araya geldi. Görüşme 1 saat 50 dakika sürdü. İmamoğlu'ndan her şey güzel olacak açıklaması geldi. Türkiye, Finlandiya, İsveç Daimi Ortak Mekanizması'nın 4. toplantısı İstanbul'da yapıldı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg toplantının olumlu geçtiğini belirtti. Stoltenberg, İsveç'in NATO'ya üye olması noktasında üzerlerine düşeni yerine getirdiğini de sözlerine ekledi. Eski İtalya Başbakanı Berlusconi devlet töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze merasimine Türkiye'den Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik katıldı. Kosova'da Arnavut Belediye Başkanı krizinden sonra şimdi de gözaltı krizi ortaya çıktı. Sırbistan güvenlik güçleri 3 Kosovalı polisi gözaltına aldı. Sırp tarafı Kosovalı polislerin sınırı geçtiğini savunurken Kosovalı yetkililer de Sırp güvenlik güçlerinin sınırı geçtiğini öne sürdü. Ardından Kosova İçişleri Bakanı Sırbistan'dan gelen Sırp plakalı tırların Kosova'ya geçişini durdurdu.
Rusya Devlet Başkanı Putin, ülkesiyle Ukrayna arasındaki Azak Denizi ve Kerç Boğazı'nın kullanımına ilişkin anlaşmayı fesheden yasayı imzaladı. Putin, Rusya tahıl anlaşmasından geri çekilmeyi düşünüyor diye de konuştu. Yunanistan açıklarında göçmen gemisi battı. Mora Yarımadası açıklarındaki balıkçı teknesinin alabora olması sonucu 79 kişi hayatını kaybetti. Amerika'da Covid-19 yardım fonundan milyarlarca dolar çalındı. Salgın döneminde Covid-19 yardım fonundan 280 milyar dolardan fazla paranın çalındığı, 123 milyar dolardan fazla paranın da israf edildiği bildirildi. Haziran ve Temmuz aylarına dikkat. Trabzon metrekareye yıllık 2000 kilogramlı Türkiye'nin en çok yağış alan kentlerinden biriyken sonbahar ve kış ayları kurak geçti. Uzmanlar da önümüzdeki 2 aya dikkat çekerek ani sel ve taşkın riskine karşı uyarıyor ve bölgede önlem alınması gerektiğini vurguluyor. İstanbul Kart için yeni düzenleme geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde alınan kararla birlikte İstanbul Kart sahipleri yetersiz bakiye durumunda 15 liraya kadar ulaşım hakkına sahip olacak.
Podcast dinle.